Aile hekimliği ülkemiz için yeni bir kavram. 2005'te Düzce'de başlayan bir uygulama. İlk olarak Düzce ilimizde başladı. 13 Aralık 2010'da ülkede geçiş yapan son 7 ille birlikte Türkiye'de aile hekimliği sistemi bütün illerde uygulanmaya başladı. Aile hekimleri bireylerin sağlık sorumluluğunu alırlar. Bir anlamda bireyin sağlık avukatıdır. Evrensel bir tanımdır. Bireyin sağlık durumunu korumak ve mevcut durumunun kötüye gitmesini önlemek için hastayla, bireyle birlikte çalışır. Burada kırmızıyla çizilen çizgi aile hekimliğinden önceki veriler. Kırmızıdan sonraki, aile hekimliği uygulamasından sonraki verilerle karşılaştırırsak bir gebe gebeliği boyunca 1.7 defa doktora, hekime başvurup muayene olurken, izlem yaparken aile hekimliğinin başlamasıyla birlikte 2.7'ye, bütün illerin geçmesiyle birlikte 4.2'ye varan hekimle karşılaşma sayısına sahip, kontrol sayısına sahip. Yaklaşık olarak 3 kat bir artış var. Aynı şekilde bebek başına ortalama izlem sayısı da 2002'de 3.4 iken 2010'da 7.1'e aile hekimliği uygulamasından sonra çıkıyor. Yaklaşık 2 kat bir artış var. Yine çocuk başına ortalama izlem sayısı 0.7 iken 1.6'ya, lohusa izlemleri de 0.7'den 1.5'a artış gözlemleniyor. Bizler özverili ve sorumluluk içinde yaptığımız görevlerimizle bu bahsetmiş olduğum ülke sağlık göstergelerine olumlu katkılar yapıyoruz. Anne ve bebek ölüm hızlarında ciddi düşüşler kaydedildi. Türkiye'de anne ölüm hızında aile hekimliğinden sonra görülen düşüşü paylaşmak istiyorum. 100 bin canlı doğumda 28,5 annemiz yaklaşık olarak ölüm hızına sahip iken aile hekimliği uygulamasından sonra önce 19.4'e 2008'de, sonra 2009'da 18.4'e, 2010'da 16.4'e ve 2011 son verilerimiz 14.8'e düşmüş. Yine aynı şekilde sağlık göstergelerimizden bir diğeri bebek ölüm hızları. Bebek ölüm hızları 1000 canlı doğumda olarak değerlendiriliyor. Avrupa'da bebek ölüm hızı 1000 canlı doğumda 6 iken bizde 2010 yılında 10, Asya'da 36, dünya ortalaması 40. Evet, dünyaya göre, dünya ortalamasına göre çok iyi konumdayız. Ama Avrupa'ya göre biraz daha mesafe kat etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye'de bebek ölüm hızında 2006 yılında 22.3 iken 2008'de 17.9'a önce, 2009'da 13.1'e, 2010'da 10'a ve son veri 2011'de 9.1'e düşüş sağlandı.
Yine başka bir veri, yeni doğan ölüm hızı, 2010 Dünya Sağlık Örgütü verileri. Avrupa'da gördüğünüz gibi 1000 canlı doğumda 4 ölüm varken Türkiye ortalamamız 8. Yine Asya ve dünyanın çok önündeyiz ama yine de kat etmemiz gereken, gelişmişlik düzeyimizi arttırmak için kat etmemiz gereken bir yolumuz var. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak hedefimiz, ülkemizin gelişmişlik düzeyini ve sağlık göstergelerimizi geliştirmek. Dolayısıyla bütün çabalarımız bahsetmiş olduğum bebek ölüm hızı, anne ölüm hızlarını yaptığımız koruyucu hizmetlerle, sağlık hizmetleriyle ve takiplerle daha da düşürmek.
Gülümsemi tazeleyelim.